Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birkaç piyasa hakkında biraz konuşalım. Arkasından da Gate.io ile ilgili bir ön satışım var. Onu gerçekleştireceğim. Önce şundan bahsedeceğim arkadaşlar. Büyük oyunu gördünüz zaten herhalde. Adamlar işte bir Elon'dan başladı. Arkasından Çin geldi. Arkasından da İran geldi. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Yine yani istedikleri dereceye getiremediler. İnsanlar da belli bir yerden sonra bunu yemedi. Yemeyecek de. Yiyeceğini de hiç düşünmüyorum ben. Ha ne olacak? Şu FED açıklaması var. O biraz aşağılara doğru indirebilir. Ama hani ben artık 36 binlerin, 35 binlerin altına düşmedikçe bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. 40 binlere de gelince 42 binlerde filan da artık oradan bir tavan yapacağını düşünüyorum. Bunlar yatırım tavsiyesi çerçevesi içinde değildir ayrıca. Şimdi şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bu bir büyük bir oyundu aslında. Hani nasıl bir oyundu? Elon dedi ki önce ya sirkülasyon şeyde piyasada bir şey vardı böyle. Doygunluk vardı arkadaşlar. Bu sirkülasyon olması için ne yapmak lazım? Tıkanmıştı artık. Hiçbir şey ilerlemiyordu. Son seviyeye gelmişti. Burada Elon devreye girdi. Zaten Ay'a çıkacak ya. <laughs> Para lazım adama. Mecbur Ay'a çıkacak. Para lazım. Ne yapacak? İşte yok yakıttı bilmem neydi bilmem ne kötüledi kötüledi işte Bitcoin tepesine biraz vurdu. Arkadan Çin vurdu. Arkadan başkası vurdu. Hop belli bir seviyeye getirdiler. Ama çoğu insan yedi mi? Yine yemedi. O istedikleri seviye herhalde 20 bin seviyeleriydi. Gelmedi. Oraya gelmediğine göre de yemediğini düşünüyorum insanların. Şimdi arkadaşlar bu konuşmanın arkasından bir Gate.io'da ön satış var arkadaşlar. Ona katılacağım. Gate.io ön satışında dikkatle izlerseniz sevinirim. Birçok arkadaş sormuştu zaten daha detaylı anlatır mısın diye. Şimdi arkadaşlar daha detaylı anlatacağım size. Daha dikkatli izleyin. Bu arada Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Aşağıya link bırakıyorum arkadaşlar. Oradan Telegram'ımıza da katılabilirsiniz. Ama şunu diyeyim. <coughs> Yani dünya çapında büyük bir saçma bir oyun oynandı diye düşünüyorum bu Bitcoin ile ilgili. İyice, iyice düşüreceklerdi arkadaşlar. Bunu da yemedi insanlar. Hani bundan sonra da ben pek düşeceğine kesinlikle inanmıyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi Gate.io'daki şu ön satışa geçelim. Onu sizlere göstereceğim.